Arkadaşlar merhaba kardeşlerim. Ee, bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta karakter çıkarma taktiğini gösterecek kuzenim. Ka- kendi taktiğini uygulayacak. Bakalım karakter çıkacak mı? üç yüz elli dokuz kupa yeni hesap açtı kendisine. Evet, şu an geldi. altı kere mega kutunun üzerine gir çık yapıp yapıyor.
Yedi.
yedi kere tıkladı hayret. Avatarda çıkmayan tüm karakterleri profiline tıklayacak ve şey olacak arkadaşlar. Bakalım çıkacak mı bilmiyorum ama büyük ihtimal çıkar çünkü daha üç yüz elli dokuz kupa ve çok az karakteri var. Bence çıkar diyelim. Evet, şu an bayağı bir karakter yok yani. Bayağı bir uğraştırıyor. Evet, bitti.
Arkadaşlar hepsine bir bir boyutu. Bu yapıyoruz.
Evet, mega kutuya geldi Brawl Pass'ta. beş yazdı. Karakter geldi. Barley geldi arkadaşlar. Arkadaşlar kötü bir karakter geldi ama olsun. Sen bunu Supercell I D'ye bağlamadın mı? Bağlasaydın iyi olurdu. Neyse arkadaşlar, günlük videomuz böyleydi. Ee, kanalıma abone olup like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Goodbye.